Anadolu, binlerce yıllık tarihi ve zengin kültürel mirasıyla insanlığın beşiği. Bu topraklar, keşiflerin ve bilimin filizlendiği bir odak noktası olmuş, uzun yıllar boyunca birçok medeniyetin eserine ev sahipliği yapmıştır. bin yüz otuz altı yılında Şırnak Cizre'de doğan sibernetiğin kurucusu El Cezeri ve dünyada yapay zekanın keşfedildiği dönemde Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde düzenlediği konferansla ülkemizdeki ilk ateşi yakan ünlü matematikçi ve TÜBİTAK'ın öncü ismi Cahit Arf, bu topraklarda doğan ilhamın simgeleridir. Şimdi bu zengin mirası çağın teknolojisi yapay zeka ile buluşturarak Türkiye'yi değişim ve inovasyonun merkezi yapma hedefiyle üç yıl önce bir yola çıktık.
Ordinaris Profesör Cahit Arf bu topraklardan yetişmiş bir bilim insanı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapay zeka ile ilgili makineler düşünebilir mi diye Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde konferans vermişti. Bu topraklara güvenmek lazım, gençlere güvenmek lazım.
Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak bu toprakların geçmişinden gelen ilhamla Anadolu'dan başlayıp ülkemizin dört bir köşesinde başta gençlerimiz olmak üzere seksen altı milyon vatandaşımızın yapay zeka konusundaki bilgi birikimini oluşturmayı ve farkındalığını artırmayı hedefledik. Bu doğrultuda ilk önce tarihin sıfır noktası olan Şanlıurfa Göbekli Tepe'den başlayıp Mersin'le devam eden yapay zekada Anadolu buluşmalarımızı büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ve iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar seksen bir ilimizin tamamında olmak için planlarımızı yapıyoruz. üç yıl boyunca çeşitli üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşları ve özel sektörlerle gerçekleştirdiğimiz işbirlikleri sayesinde çok paydaşlı ortaklıklar kurduk. on bir kişiyle başlayan derneğimiz kısa bir sürede iki yüz elli kişiye ulaştı. Ekonomiden eğitime, hukuktan insan haklarına, güvenlikten dış politikaya, ulaşımdan medyaya, siyasetten çevre ve iklim değişikliğine, tarımdan afet yönetimine, enerjiden girişimciliğe, spordan sağlığa, Kültür sanat alanından göçe, e-ticaretten turizme kadar on sekiz farklı alanda gerçekleştirdiğimiz yapay zeka çalışmalarını topluma anlatarak politikalarımızla toplumsal bilinçlenme ve kalkınmaya öncülük ettik.
Yapay zeka artık geleceğin değil, bugünün teknolojisi. Türkiye şu anda Ulusal Yapay Zeka Endeksinde kırk yedinci sırada. Özellikle istihdam konusunda büyük kaygılar olduğu kadar büyük heyecanlar da var. Çünkü yapay zeka bütün raporlara göre iki bin otuz yılına kadar yaklaşık seksen beş milyon istihdam kaybına yol açacak ama doksan yedi milyon da yeni istihdam yaratacak.
Yapay zeka, iki bin otuz yılına kadar küresel çapta yaklaşık on beş virgül yedi trilyon dolarlık geniş bir ekonomik hacim oluşturacak. Dünyada ise seksen beş milyon istihdam kaybına yol açmakla beraber birçok sektörde doksan yedi milyon yeni istihdam yaratacak. Bu doğrultuda yapay zekanın sunduğu fırsatları ve potansiyeli en iyi şekilde değerlendirerek ekonomik kalkınmaya katkı sağlamayı ve ülkemizi dünyanın en büyük ilk on ekonomiye girme hedefine ulaşması için çok çalışıyoruz. Günümüzde birçok ülke uluslararası yapay zeka zirveleri düzenleyerek yapay zekadaki iddiasını tüm dünyaya gösteriyor. Bizler de AIPA olarak içeride motivasyon, dışarıda atak vizyonumuzla Türkiye'den A I Tomorrow Summit markasını hayata geçirerek iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında ulusal ve uluslararası katılımcıların konuşmacı olarak yer aldığı, aynı zamanda rekor izleyici sayısına ulaştığımız zirvelerimizi başarıyla düzenledik. Sonrasında Türkiye'nin yapay zeka potansiyelini dünyaya daha fazla göstermek amacıyla A I Tomorrow Summit'i iki bin yirmi üç Temmuz ayında Londra'da, Kasım'da Kıbrıs'ta ve Prag'da gerçekleştirdik.
AIPA olarak üçüncü yurt dışı etkinliğimizi Prag'da gerçekleştirdik.
Yapay zeka sektöründe uluslararası alanda söz sahibi olan bir kuruluş olma misyonumuzla Amerika'da C E S, Dubai'de GITEX, Portekiz'de Web Summit, İngiltere'de London Tech Week ve The A I Summit London fuarlarına katılım sağladık. Aynı zamanda Londra'da açtığımız ilk yurt dışı temsilciliğimizle birlikte yeni dönemde de dünya başkentlerindeki temsilciliklerimizi artırarak uluslararası faaliyetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Toplumumuzun yapay zeka konusundaki bilgi birikimini ve farkındalığını artırmayı her zaman öncelikli hedefimiz olarak benimsiyoruz.
Bu amaçla gerçekleştirdiğimiz yetmiş Tomorrow Meetings etkinliği ve elli Tomorrow Talks podcast çekimleriyle ulusal ve uluslararası alanda ekosisteme katkılar sağlamaya çalışıyor, Türkiye'deki en kapsamlı yapay zeka bilgi havuzlarını oluşturuyoruz. AIPA Gelecek Araştırmaları markamızla Türkiye'de yapay zeka alanında ilk ve tek olan yedi araştırmamızı kamuoyuyla paylaştık. Bu bağlamda partnerimiz Kuantum Araştırma ile birlikte toplumda yapay zeka algısı, işletmelerde yapay zeka algısı, toplumda metaverse algısı, eğitimde yapay zeka algısı, afet ve dijitalleşme algısı, iklim teknolojileri araştırmalarımızın verilerini kamuoyunun dikkatine sunduk. Türkiye'nin en kıdemli yapay zeka uzmanlarını içeren bir kadroya sahip olmamızın sağladığı avantajla yapay zeka konusunda geniş bir perspektifi kapsayan iki kitap yayınladık. Bu kitaplar tarımdan sağlığa, ekonomiden hukuka, iklim değişikliğinden eğitime kadar birçok alanda yapay zekanın etkilerini ele alıyor. Kitap satışlarından elde ettiğimiz gelirlerle depremzede öğrencilere burs sağlamaya devam ediyoruz. Ayrıca eğitimde yapay zeka politika belgesini yayınlayarak yapay zeka ekosisteminde bir ilki gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört yılında sunacağımız yeni politika belgelerimizle sadece Türkiye'de değil, uluslararası düzeyde de yapay zeka konusundaki deneyimimizi paylaşarak daha geniş bir etki yaratmayı hedefliyoruz. Bunun yanı sıra UNESCO, G P A, Open Data Institute gibi önemli uluslararası kuruluşlarda da görev alan AIPA üyelerimiz, yapay zeka ekosisteminde küresel gelişmeleri an be an takip etmekte, çalışmalara katkılar sağlamaya devam etmektedir. Kendini geliştirmeyi amaçlayan, vizyonunu şekillendirmek ve ülkemizin geleceğine yön vermek isteyen gençlerimiz için AIPA Akademi'yi hayata geçirdik. Gençleri öncelik olarak görmenin yanı sıra karar alma süreçlerine dahil ettik. AIPA Akademi aracılığıyla yetiştirdiğimiz yirmi öğrencimizi mezun ettik ve iş dünyasına kazandırdık.
İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği öğrencisiyim.
Anadolu Üniversitesi Sosyoloji bölümünden iki bin yirmi bir yılında mezun oldum.
Torku Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum.
Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra yapay zeka alanına ilgi duymaya başladım.
AIPA'nın sağlamış olduğu imkanlar sonucu almış olduğum eğitimde gündelik hayata olan bakış açımı da değiştirdi.
Yaklaşık yirmi hafta süren bu süreçte çeşitli projeler geliştirdik, sektör buluşmaları düzenledik.
Bakış açımın gerçekten değiştiğini söyleyebilirim.
AIPA bizlere veri biliminden daha çok insanlarla iletişimi, ekip halinde çalışmayı ve birbirimize destek olmayı öğretti.
Benim için güzel bir deneyimdi.
Bu yüzden AIPA Akademi'ye çok teşekkür ederim. İyi ki var.
Son üç yılda gerçekleştirdiğimiz projelerimiz ve etkinliklerimizle yapay zeka alanında ses getiren bir kuruluş olarak medya dünyasında da önemli bir yer edindik. Gerçekleştirdiğimiz etkili röportajlar, basında geniş yer bulan haberler ve katıldığımız televizyon programlarıyla birlikte yapay zeka konusundaki farkındalığı artırma misyonumuzu güçlü bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır diyen Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anarken, onun gösterdiği yolda ilerleyerek ülkemizi yapay zeka alanında küresel bir güç haline getirme vizyonuyla hareket etmeye devam edeceğiz. Bu yolda bilimin ve teknolojinin rehberliğinde Türkiye'yi yapay zeka ekosisteminde öncü ülke olması için kararlılıkla çalışıyoruz.
AIPA olarak Türkiye yüzyılında
yapay zeka alanlarında
ülkemizin insan kaynağı niteliğini geliştirmek için eğitim alanındaki faaliyetlerimize
daha sürdürülebilir ve daha dijital tarım için
yapay zeka teknolojilerinin vatandaşlarımızın hayatlarına en hızlı şekilde entegre olabilmesi için
geleceğin etik ve adil yapay zeka düzenini oluşturmak için
ülkemizin ve milletimizin dünya teknoloji ekosisteminde hak ettiği payı alması için
dünyada önde gelen ülkeler arasında yer alabilmek için
kutuplardan uzaya
ve uluslararası alandaki pek çok önemli projenin altına imza atmaya,
yapay zeka politikalarının belirleme konusunda
tüm meslek gruplarına ışık tutarak
yine bilim ve fen neredeyse oraya.
Türk gençlerine ve Türk girişimcilerine örnek olmaya devam ederek
gelişmeye, üretmeye ve paylaşmaya
ve yaşanan bütün bu gelişmeleri medyada sizlere aktarmaya
kararlılıkla devam edeceğiz.
Türkiye yüzyılında
daha güçlüyüz.
Yapay zeka alanında önemli bir oyuncu haline getirmek için çalışmaya devam edeceğiz.
Ülkemizi yapay zekanın merkezi yapacağız.
Ve gençlerimizi geleceğe hazırlamak için çalışıyoruz.
Geleceğe koşuyoruz.
Yapay zeka ile halk sağlığının iyileştirilmesine
ve Premier Lig'e yükselmek istiyoruz.
Türkiye yüzyılında geleceği yazıyoruz.
Geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz.
Yapay zeka temelli girişimlerin globale açılmasında kilit bir rol oynayacağız.
Türkiye'nin yeni yüzyılını şekillendiriyoruz.
Türkiye yüzyılında hedefimiz
yapay zekanın savunma sanayi alanında daha etkin ve yaygın kullanılması için
var gücümüzle çalışacağız.
Yapay zeka, başarı ve inovasyonun öncüsü olmaya devam ediyoruz.
Mühendislik ve yapay zeka teknolojilerini bir araya getirerek iklim değişikliğiyle mücadelede
sürdürülebilir bir yapay zeka ekosistemi oluşturmayı,
yapay zeka ile verimlilik hedeflerini gerçekleştirerek
devam edeceğiz.
İklim değişikliğini yapay zeka destekli çalışmalarla inceliyoruz.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yapay zekaya dair
tüm iş kollarında temel altyapısının oluşturulması ve geliştirilmesi için
biz burada
Doğru insanlarla geleceğe yürüyoruz.
AIPA ailesi olarak Türkiye yüzyılında bildiklerimiz değil, bilmediklerimizin peşinden gitmeye ve her şeyin en güzeline layık canım ülkemiz için heyecanımızı, tutkumuzu ve tüm enerjimizi harcamaya devam edeceğiz. Türkiye'yi yapay zeka çağına hep birlikte hazırlayacağız.
Bu uzun ve etkileyici yolculuğumuzda AIPA olarak ülkemizi yapay zeka çağına hazırlamaya devam ediyoruz.